Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda tunus işi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle BİM'den aldığım anti-peeling özelliği olan yünlerden kullandım. İnce bir yün arkadaşlar. Buna uygun olarak da 3 numaralı tunus tığı kullanıyorum. Yapımı son derece kolay. Modeli birçok yerde kullanabilirsiniz. Anlatımıma başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Bunu istediğiniz uzunlukta yapıp sonradan fazla zinciri kesebilirsiniz. Yine minik bir anlatım yapıp sonrasında büyük parçamı hazırlıyorum. Hemen ilmeklerimi topluyorum. İlmek sayımızın çift sayı veya tek sayı olmasına gerek yok arkadaşlar. İstediğiniz uzunlukta çekip ilmekleri topluyoruz. Şöyle minik bir anlatım yapıyorum yine. Modelimiz iki sıranın üzerine kuruluyor. Şimdi bu sırayı bitirdikten sonra bir sıra daha yine düz olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Bu sırada sadece bu şekilde iki sıra, sonrasında örnek aralarımız birer sıra. Hızlı hızlı şöyle topluyorum ilmeklerimi. Şimdi bu sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğim tığımdaki, sıradaki ilmeğimiz var. Bu iki ilmeğin arasındaki birinci boşluktan değil, şuradaki aşağıdaki ikinci boşluktan batarak bir ilmek çıkarıyorum ve uzatıyorum. Bu sıradaki ilmeği tığıma alıyorum ama örmüyorum. Bu şekilde ikisini bırakıyorum. Tekrar bu iki ilmeğin arasındaki alttaki boşluktan bir ilmek çıkarıyorum, uzatıyorum ve sıradaki ilmeği tığıma alıyorum. Yine iki ilmeğin arasındaki alttaki boşluktan batıyorum ve ilmeğimi tığıma alıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmek çıkarıyoruz. Diğer ilmeği boş olarak alıp örmüyoruz.
En son yine burada bir kez daha böyle çıkarıyorum, alıyorum ve kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. İlk sıramız oluştu. Şimdi geriye toplarken kenar ilmeğimi aldım. Sonrasında şu ilmeklerimizi arkadaşlar 2 2 geri alıyoruz. İkisini alıyorum. Tekrar 2 ilmek. Arttırdığımız ilmekleri bu sırada geriye dönerken kesiyoruz. Şimdi kenar ilmeğim, ipimi öne alıyorum. Şu uzattığımız ilmeğin tek telini ve boş olarak aldığımız ilmeği tığıma takıyorum. İpimiz önde ve ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Tekrar ipim önde. Şu uzattığım ilmeğin bir tanesini ve boş aldığım ilmeği ters olarak örüyorum. İpim önde, iki ilmeği yine ters olarak örüyorum. Bu sıramız da bu şekilde. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bir önceki sıra ve bu sıra. Bundan sonra arkadaşlar bakın bu şekilde arada bir sıra ters düz örüp tekrar model yapıyoruz. Ben şimdi yine hızlı hızlı sıra sonuna kadar devam ettim. Ve kenar ilmeğimi de tek olarak ördüm. Şimdi topluyorum ilmeklerimi normal bir şekilde. İlmeklerimiz artık eski sayısına geldi. Başlarken iki sıra üzerine başladık. Aralarda şimdi sadece bir sıra örüyoruz bu sıradan sonra. Çünkü bu ters ördüğümüz sıranın ilmekleri bize bir sıra kazandırdı. Şimdi tekrar düz olarak bütün ilmeklerimi örüyorum. Ve tekrar geriye topluyorum.
Şimdi bu sırada yine modelimizi yapıyoruz. Şu ilmeğimiz var bakın. Bunun arasındaki birinci boşluktan değil, şuradaki bir ikinci boşluktan batıyorum. İlmeğimi çıkarıp uzatıyorum ve boşaldığım ilmeği örmeden hemen diğerine batıyorum ve yine örmeden alıyorum. Bundan sonrası arkadaşlar bu sırayı bu şekilde topluyoruz ve geriye çift çift aldıktan sonra bir sonraki sırada yine ters örüp arada bir sıra düz örerek modeli yapıyoruz. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir model. Başlangıç ve bitiş her sırada aynı. Herhangi bir kayma vesaire hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bundan çok güzel bebek battaniyeleri de yapabilirsiniz. Şimdi geriye toplarken yine çift çift ve tekrar hemen ipimi öne alıp ters örerek yeni bir sırama başlıyorum. Model ilerledikçe arkadaşlar kendini gösteren bir model. Ben şimdi kamera arkasında büyük parçamı hazırlayıp nasıl durduğunu görmeniz adına geliyorum. Bu da modelimizin ilerlemiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece güzel bir tunus işi model yaptık. Şöyle arkası da düzgün. Özellikle bebek battaniyeleri çok güzel olur arkadaşlar. Bebek arabalarının üstüne böyle daha küçük parçalar örüyorlar. İnce uzun. Onlar için bile mükemmel olur. Kıyılarımız düzgün. Bitirdikten sonra bir sık iğne ile tığlama yapıp arkadaşlar kullanabilirsiniz. Böylece modelimin videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.